Merhaba çocuklar. Bu videoda hem iş makinelerini hem de onların nerelerde kullanıldığını öğreneceğiz. Hadi hazırsanız başlayalım. Bu bir kamyon. Kamyon ağır yük taşımaya yarayan motorlu bir araçtır. Kamyonlar hem inşaatlarda hem de birçok başka alanda kullanılır. Nasıl mı? İşte böyle. Bu bir kule vinç. Kule vinç genellikle inşaatlarda ağır yüklerin taşınmasını sağlayan bir makinedir. Kule gibi yükselen bir gövdesi olduğundan bu şekilde isimlendirilmiştir. İşte böyle çalışır. Bu bir dozer. Dozer bir arazi temizleme aracıdır. Bazen yollardaki toprakları, bazen de arazilerdeki engebeleri düzeltmek için kullanılır. Bazıları tekerlekli, bazıları paletli olur. Bakın nasıl çalışıyor. Bu bir forklift. Forklift ağır yükleri önlerinde bulunan çatallar aracılığıyla kaldırmak ve bir araca ya da rafa yüklemek için kullanılan bir çeşit iş makinesidir. Bu bir kompaktör. Kompaktör bir sıkıştırma aracıdır. Genellikle yol çalışmalarında asfaltı sıkıştırmak için kullanılır. Önünde bulunan kocaman silindir asfaltı işte böyle ezer. Beton mikseri. Beton mikseri taşıdığı betonu kısa zamanda inşaat sahasına götürmek amacıyla üretilmiş bir iş makinesidir. Beton mikseri arkasındaki silindirik bölümünü aldığı beton ve benzeri malzemeyi karıştırarak onların kurumasını önler. Bu bir ekskavatör. Ekskavatör, toprak kazma işlerinde kullanılan bir iş makinesidir. Önünde kocaman bir kepçe bulunur. Bu yüzden ona kepçe de denir. Çıkarttığı toprakları ise işte böyle kamyona yükler. Bu bir greyder. Greyderler genellikle yolların yapımında ve bakımında kullanılır. Ayrıca inşaatlarda zeminleri düzeltmek için de kullanılır.
Tebrikler çocuklar. Bu videoda bazı iş makinelerini öğrendiniz. Öğrenmeye devam etmek isterseniz kanalımıza abone olup diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.